İkinci konuşmacımız e, hocamız Yaşar Erdemir'i kısaca tanıtmak istiyorum. Doktor öğretim üyesi Yaşar Erdemir Ankara
Harcaması ve tasarım sürecini birlikte yürütmesi çok önemli.
Evet ama belli zaten yani öyle e, yani kağıt üstünde.
Hı. Yani zaten
Hatırlanacağı üzere on birinci yüzyıldan itibaren Anadolu'yu vatan tutan Türklerin
Alaaddin Tepesi'nde yoğunlaştığı görülür. Ayrıca e, özellikle İç Kale'de birinci Mesut döneminde inşasına başlanan cami bu dönemde tamamlanmış ve avlusuna bir türbe inşa edilmiştir.
Roma İmparatoru kendisinin çalışmasını başarılı bir biçimde yürüttükten sonra devam eder ve bunun ardından bu çalışmalara devam etmiş.
Konya kadim bir şehir. İnsanlık tarihinin ilk olarak birlikte yaşamaya başladığı UNESCO tarafından Dünya Mirası listesinde bulunan Çatalhöyük'ten itibaren on bin yıldır şehir kültürünü korumayı başarmış dünyanın ender yerleşim yerlerinden birisi. Şehirler bazı dönemlerde çok önemli hale gelmiş ama bazı dönemlerde o kimliğini yitirmiş. Konya bir süreklilik halinde dokuz on bin yıldır insanların birlikte yaşama kültürüne sahip oldukları bir şehir. Bu şehrin en önemli tarihlerinden birisi de Selçuklu'ya başkentlik yaptığı dönem. Hazreti Mevlana bu dönemde Konya'da yaşamış ve Mevlana Celaleddin Rumi olarak bildiğimiz mutasavvıf dünyaya o günden itibaren sevgi ve dostluk mesajları vermiş. Hala milyonlarca insanın ziyaret ettiği önemli şahsiyetlerden birisi. Konya'nın bu altın döneminde, altın çağında ortaya çıkan en önemli eserler de Alaaddin Tepesi diye tarif ettiğimiz aslında bir höyük olan ama üzerine o dönemde inşa edilen cami ve Selçukluların sarayının bulunduğu ve en önemlisi de hala şehrin en merkezi noktası olan Mehmet Bey'in ifade ettiği gibi insanların günlük yaşamı içerisinde çok sıkça kullanılan, her gün neredeyse önünden geçmek zorunda olduğunuz bir mekan. Bu bölgenin etrafında ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Caddede sokak sağlıklaştırmaları yapıyoruz. Mevlana civarında önemli kentsel dönüşümler yapıyoruz ama bu noktada yaklaşık on yıldır kazı çalışmaları yürüyor ve artık ortaya çıkan görüntünün bir an önce bir derlenip toparlanıp insanlığın hizmetine sunulması gerekiyor. Ee, Mehmet Bey'in ifade ettiği gibi bir bilim kurulu oluşturduk ve bu bilim kurulumuz ciddi bir çalışma yürütüyor. Bilim kurulu üyelerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Arkeolojik kazılardan ortaya çıkanların e, korunması, insanların e, sergisine sunulması ve yapılacak işlerin e, mevcut tarihi dokuya zarar vermeden yürütülmesiyle ilgili önümüzde zor denklemler var.
Gerekli iradeyi ortaya koyuyoruz. İnşallah bu forumdan ve sonrasında yapacağımız işlerden ortaya çıkacak mesele bu Selçuklu'nun kadim kültürünün insanlığın ortak mirasına tekrar sunulması, insanlar tarafından ziyaret edilmesi, o günün anlaşılmasıyla ilgili çok önemli bir farkındalık oluşturacaktır. Buna hazır olduğumuzu buradan ifade etmek isterim. Bu ekibin bunu başaracağına da inancım tam. Çünkü Selçuklu'nun mirasçıları olarak onlara ait bir kültürü yeniden ortaya çıkarmak bizim bu şehirdeki en önemli görevimiz ve bunu yeni nesillere doğru bir şekilde aktarmak bizim en önemli görevlerimizden birisi. Bunu başarmaya gayret ediyoruz.
Yapıyı görüyoruz. Onun yanında biraz ileride kubbesi kesilmiş olan on altıncı yüzyıldan Nur Mahdum Sultan Hamamı'nı görüyoruz. Onun hemen ilerisinde Konstantin e, Sur'un e, sütununu ve dolayısıyla
Koruma alanında çok çeşitli makaleleri ve yayınları var. En son bahsetmem gereken belki kitabının adı Hiçbir Üstad Böyle Kâr Etmemiştir.
Ve rekonstrüksiyon da çok tartışmalı. Venedik tüzüğü de daha öncesinden başlayan ki tarihsel geçmişinden zaten.
bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana Avrupa, Orta Amerika ve Yakın Doğu'da e, alan çalışmalarına devam etmekte. E, araştırma konuları arasında Yakın Doğu'daki Neolitik ve Kalkolitik dönemler, yerleşik hayata geçiş, karmaşık toplumların gelişimi, e,
Kerpiç yapılar demektir. Ve bunların yıkılması demektir. Bunlar entropik oluşumlardır, doğal oluşumlar değil.
Av sahnesini gösteriyor. Sol kısımda kılıcını çekmiş bir kişi var ve sağ tarafta ise erkek bir aslanını tutan, boynundan yakalamış bir kişi var ve onu öldürmeye çalışan bir kişi var.
De hani kaldırılabiliyor olması aslında altındaki mekanı da çok iyi geldi bana.